Bugün gördüğünüz gibi ilginç bir ikinci el otomobil incelemesiyle birlikteyiz. Diyorlar ya hani en iyi elektrikli otomobil Tesla'dır diye. Biz de gittik Tesla'nın 2020 model bir Model 3 Standard Range Plus'ını bulduk. Bakalım bu araç nasıl bir araçmış. Şimdi tasarımdan başlayalım isterseniz. Model 3'ü zaten tanıyorsunuz, yani yepyeni bir araç değil. Hatta bu araç 2020 model, 2021 ile aradaki farkları da anlatacağım sizlere. Küçültülmüş bir Model S'e benziyor. Yalnız farları birazcık böyle arkaya doğru uzatılmış gibi görünüyor. Yalnız Model S biliyorsunuz bir liftback, bu araç tam bir sedan. Önde tabii ki bir panjur bulunmuyor çünkü soğutmanız gereken bir içten yanmalı motor yok. Bu sayede zaten kaputta bayağı aşağıda görüyorsunuz. Onun dışında yandan baktığınızda 2020 ile 2021 model arasında birkaç tane fark var. Mesela jantlar farklı. Bu arada bu araçtaki jantlar aslında jant değil, jant kapaklarını görüyorsunuz. Altlarında jantlar bulunuyor. Ve bu araca yandan baktığınızda gördüğünüz kromajlı bölümlerin tamamı 2020 modellerde siyah boyanmış olarak geliyor. Zaten Sentry modunu biliyorsunuz. B sütununda ve aşağıda böyle kameralarınız var. Aracın yanına yaklaştığınızda hemen çekmeye başlıyor. Sentry mod aktif diyor, farlarını yakıyor falan, böyle uyarıyor. İstanbul'da eğer böyle bir dışarıda bırakacaksanız böyle kaldırımda falan, sabah geldiğinizde 1000 tane Sentry mod aktivasyonu görebiliyorsunuz. Şaşırmayın. Şimdi yan tarafı da geçtik. Arka tarafı geçince tam Model S'in küçültülmüş gibi görünüyor araç. Dediğim gibi ama sedan, ama yine de bagaj kapağına taşan LED stoplarımız Model S'i andırıyor. Onun dışında sade bir görünüme sahip ki benim de hoşuma gidiyor. Aerodinamik bir araç biliyorsunuz sonuçta. Şimdi Tesla deyince ve iç mekan deyince tabii ki bu arada sesim yankılanıyor. Çok ilginç. Ama yankılanması aslında çok da ilginç değil çünkü gördüğünüz gibi ferah bir iç mekanı var. Bütün Tesla'lar gibi Model 3'ün de. Şimdi Tesla minimalize etmeye çalışıyor iç mekanı. Özellikle de düğmeleri. Şimdi her şeyi şu ortadaki dokunmatik ekrandan kumanda ediyorsunuz. Göstergeniz de bu. Herhangi bir kontrolünüz de bu. Şurada bir vites kumandanız var. Burada sinyaliniz var. Direksiyon üzerinde iki tane düğmeniz var ve ekranınız var. O kadar. Başka hiçbir şeyiniz yok. Tamam, güzel, şık görünüyor, sade görünüyor ama yani insan biraz düğme istiyor. Yani kapı kolları bile mesela şuradaki düğmelerde. Düğmelere basıp açıyorsunuz kapınızı. Bu arada sadece bir çizgi var onların üzerinde. 2021 modellerde kapı açmaya yaradığını gösteren bir çizim bulunuyor. Şimdi butonlara ihtiyacınız var diyorsunuz. Mesela bu arada pardon yanlış söyledim. Ön koltukları yanlardan normal standart araçlarda olduğu gibi elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında kalan her şey buradan ayarlanıyor. Mesela aynalarınızı ayarlamak için bile buraya basmanız gerekiyor ve direksiyondan ayarlıyorsunuz ondan sonra da. Aynı şekilde direksiyon simidinizin yükseklik ayarı, derinlik ayarı elektrikli olsa da buradan ayarlamak zorundasınız. Ondan sonra bilgi eğlence sisteminin eğlence kısmında Gerçekten Tesla bayağı bir üstün. Yani gidip de Netflix ya da YouTube bile izleyebiliyorsunuz bunun üzerinden. Navigasyonunuz var. Zaten aracın trafikte nerede olduğunu gösteren bir şemanız var ki o çok güzel. Araçta çünkü kör nokta uyarıları yok ama çok da gerek yok. Çünkü buradan görebiliyorsunuz zaten sağınızda solunuzda ne olduğunu. Onun dışında 2021 yılındaki değişikliklerden bahsedeyim. Kapı içleri burada sade görüyorsunuz. Güzel alkantara döşemeler var. Ama 2021 yılında öndeki ahşap kaplamalar, bu trim parçaları kapılara doğru uzatıldı. Artı direksiyondaki düğmeler yenilendi. Şu ara konsolunuz yenilendi. Yani ben aslında seviyorum piyano siyahını ama biraz daha kullanışlı bir konsol oldu. Onu söyleyeyim. Onun dışında detaya bakın şimdi. Burada şu aynalar manyetik ama geri kalanı normal. 2021 yılında bu da manyetik oldu. Tamamı manyetik bu parçanın. Onun dışında yani yeni model yılında çok bir değişiklik olmadı ama yani aracın içi gerçekten <laughs> sade. Bunu söylemem lazım. Bu arada şurada çiftli bir telefon şarjınız var. Temassız şarj istasyonu. İki telefonu aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Çok güzel bir donanım gerçekten. Ben de sürekli kullanıyorum. Bunu söyleyeyim. Şimdi kalite konusuna geleceksiniz. Zaten az parça olduğu için kalitede, hani birleştirme kalitesinde çok bir sorun yok. Parça kalitesi de deri direksiyon simidiniz var, yumuşak plastikleriniz var. Yalnız şuradan itibaren sert plastik başlıyor. O kötü. Tamam, bunun altında alkantara var. Altında da deri var ama şurada sert plastik olması beni böyle bir irite etti. Onun dışında ama gerçekten sade, güzel ve görüşü de gayet güzel bir konsolunuz var Tesla Model 3'ün içinde. Bu arada burada otururken torpido gözünü gördüm ve bir gıcık olduğum şeyi daha söyleyeyim. Torpido gözünü de ekran üzerinden açıyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz, kendisi açılıyor. Neyse, şimdi bu araç Tesla'nın en küçük aracı ama D segmentinde yer alıyor. Dış boyutlara bakarsanız D segmentindeki diğer araçlarla aynı gibi. Ama aks mesafesi bayağı bir uzun. Tabii önde motor olmayınca uzattıkça uzatmışlar. Şimdi diz mesafesi gördüğünüz gibi normal D segmenti standartlarında. Ama dışarıdan baktığınızda gördüğünüz o bombeli tasarım biraz baş mesafesine etki etmiş. Zaten burada enteresan bir şey görüyorsunuz. Arka cam tepeye kadar uzuyor ve cam tavanınıza dönüşüyor. Bu hem iyi hem kötü. Kötü yanı her ne kadar karartılmış olsa da tepemizde güneş var ve hissediyorum ben o güneşi. İyi yanıysa tabii ki perdelilerle karşılaştıracak olursanız tavandaki baş mesafesinden çalmıyor. Gayet güzel oluyor. Şimdi biraz yüksekte oturuyorsunuz. Tabanda biliyorsunuz bataryalar. Bunun avantajı da var, dezavantajı da. Dezavantajını görüyorsunuz zaten. Benim dizlerim bayağı bir yukarıya doğru, bacaklarım yukarıya doğru bakıyor. Normalde biraz daha aşağıda olması lazım şu kısımların. Ama avantajı yer dümdüz. Gayet rahat geçebiliyorsunuz sağa sola. Kol dayanağınız var. Burada bardaklığınız var. Üflemeniz var. USB-C çıkışlarınız var. Koltuk arkasında böyle cepleriniz bulunuyor. Artı hem önde hem arkada gayet güzel kapı içinde cepleriniz var. 2021'den önceki Model S'lerde bile yoktu bu. Daha sonra geldi bu arada 2021 yılında. Ama Model 3'lerde gayet güzel ceplerimiz var. Burada gayet güzel kancalarımız da var.
Ha, şunu da söyleyeyim. 2021 yılında şu camlar çift cam oldu ve bayağı da izolasyon konusunda iyileşme sağlamış Tesla. Çünkü gerçekten iki tane, bir taneydi, iki tane cam oldu. Ve görüyorsunuz zaten, şuraya basıp da açalım kapıyı. Çerçevesiz camlarınız var. Dolayısıyla çift cam olması güzel. Şimdi burada 2000 ile 2021 yılının farklarından başlayalım isterseniz. Arka bagaj kapağı elektrikli 2021'de ama 2020'de gördüğünüz gibi manuel açıyorsunuz, kapıyorsunuz. Önde de bir bagajınız var tabi. Ha bu arada 2021 ile 20 arasında bir fark daha var. 21'de ön bagaj daha küçük çünkü ısı pompası var ön tarafta. Haha, bunu da aşağıya not düşelim. Fena bir bagaj hacmi yok açıkçası ama çok kullanışlı değil. Bir kere ağız açıklığını görüyorsunuz zaten. İkincisi genişliğini çok iyi kullanamamış Tesla bence. Tamam, sol tarafta çamurluğun arkasına bir cep koymuş ama bir de zemin altında bir sürü depolama bölümü var ama hani hacmi büyük ama şekli bir garip. Onun için gidip de bir hani sırt çantası koyabilirsiniz ama bavul koyamazsınız, öyle diyeyim size. Onun dışında büyütmek istiyorsanız bagajı arka koltukları yatırabiliyorsunuz tabii bu araçta da. Yani onun dışında da ya tamam, güzel, fena olmayan bir bagajı var. D segmenti için kabul edilebilir. Hele öndekiyle toplarsanız daha da iyi. Ön bagajınız da bu şekilde ve daha önce de belirttiğim gibi zaten aracın her fonksiyonunda hemen hemen olduğu gibi içerideki ekran üzerinden açıyorsunuz burayı da. Evet, sonunda bir Tesla ile karşılaştık. Yollarda kullanabiliyoruz. Bir hatırlarsanız daha önce yolda değil pistte kullandığımız Tesla'lar olmuştu. Model S'leri kullanmıştık. Hatta Model X vardı bir tane. Ama en küçük Tesla'yı ilk defa yolda kullanma şansına eriştik. Şimdi söylenecek çok şey var Tesla ile ilgili. Bu Standard Range Plus biliyorsunuz araç. Dolayısıyla biraz daha uzun bir menzil var. Gerçi pillere bakıyorsunuz, kullanılabilir kapasitesi 50 kWh kadar. Ve yani daha önce mesela bir Ion S incelemiştik. Onda daha büyük piller vardı. Ama Tesla ne yapıyor ediyor? Aracı öyle bir verimli hale getiriyor ki inanamıyorsunuz. Yani menzil ne yaparsanız yapın 300 kilometrenin altına düşmüyor. Öyle diyeyim size. Yani full doldurursanız tabii. Bu arada bataryayı eskitmek istemiyorsanız tam doldurmak zorunda değilsiniz. Öyle bir ayar mekanizması sunuyor size. Mesela bu aracınki %90'a kadar doluyor. %90'da tamam doldu diyor, çıkarabilirsiniz. Durduruyor doldurmayı. Gayet güzel bir özellik bu. Ne demiştik? Tesla ne yapıyor ediyor? O verimlilikle bir kere zaten dışarıdan da baktığınızda demişsinizdir zaten gayet aerodinamik bir araç diye. Hakikaten aerodinamik bir araç. Onun dışında bu araç tek motorlu. Arkada motoru. Bu arada şuradan geçerken süspansiyondan bahsetmek istiyorum ya. Tamam verimli verimli ama hakikaten güzel bir süspansiyon sistemi var ya. 18 inç çaplı jantlar var bu araçta. Çok da kalın yanaklı lastikler yok. Ona rağmen konforu çok iyi becermiş Tesla. Bravo diyorum yani adamlara hakikaten. Yani bu işlerde yeniler diğerlerine göre. Ama çok güzel iş. Dört dörtlük iş yapmışlar. Hani sportifliği de gayet güzel yapıyor. Konforu da çok tok bir araç. Her şeyden önce çok tok bir araç. D segmentinde ve premium olarak sunulan bir araç. Dolayısıyla zaten böyle olmalı ve olmuş da hakikaten. Güzel diyorum. Bravo Tesla. Olan şeylerden bir diğeri de 235 tabanlı lastiklere rağmen lastik sesi almaması içeriye ki zaten elektrikli otomobillerde bu zorunlu denebilecek bir şey. Biliyorsunuz motor sesi yok. Dolayısıyla rüzgar ve lastik sesi içeriye daha çok geliyor. Onun için bunları kısmak önemli. Rüzgar sesinin düşmanıysa, daha doğrusu dostuysa çerçevesiz kapı camları. Çünkü 120'den itibaren falan gelmeye başlıyor ses. 2021 modellerde daha önce de dediğim gibi çift cam oldu bunlar. Büyük ihtimalle çok daha başarılıdır bu konuda. 2020'ler, 2021'ler pardon. Ne diyorum ya? Daha önce beğenmeyeceğimi sandığım ve beğendiğim bir özelliğinden bahsedeyim aracın. Havalandırma ızgaraları bu ön konsoldaki boşluğun içerisinde ve dedim ben böyle saçma yere konur mu ya, ne kadar saçma bir şey. Ama çok çok sevdim, bayıldım. Çünkü benim ellerim terliyor ve doğrudan ellerime yönlendirebiliyorum direksiyonda şöyle tutarken. Hani kenarlardan gelmesine gerek olmuyor havanın. Bravo diyorum Tesla'ya. Elon iyi düşünmüşsün. Gerçi Elon düşünmüyordur bunları yani. Mühendisler düşünüyordur. Aferin Tesla mühendislerine, bravo. Artı bir puan. Yalnız artı puan vermeyeceğim şeyler de var. Mesela kapı kolları gayet güzel, şık görünüyorlar ama güneş vurduğunda el değmiyor onlara. Zaten yenilerini böyle bir füme yaptılar. Ama yani füme de ısınır bence güneş altında. Onun haricinde arka kafalıkların sabit olması hoşuma gitmedi. Çünkü aynadan bakıyorsunuz, yani tavandan itibaren arka cam olmasına rağmen yani çok iyi göremiyorsunuz arkayı. Onu bir söyleyeyim. Zaten C sütunları da bayağı bir yatık olduğu için orada da kör noktanız var. Ama daha önce de belirttim zaten. Burada şu anda şu kameradan görüyorsunuzdur zaten. Yolun her detayı görünüyor. Yol çizgileri, sizin tam olarak şeridin neresinde olduğunuz. Şöyle sağa kayınca mesela sizi sağa kaydırıyor. Kukalar çıkıyor mesela, kuka geliyor. Yanınızdan araba geçerse başka, kamyon geçerse başka şeyler gösteriyor. İnsan olursa onu gösteriyor. Çöp tenekesi olursa demin çöp tenekesini bile tanıdı. Böyle çöp tenekesi gösteriyor. Gerçekten güzel bir sistem yapmış Tesla. Bravo diyorum. Zaten otopilotu da var biliyorsunuz. Bırakıyorsunuz böyle, sizi gitmek istediğiniz yere kadar götürüyor. Her şeyi kendisi yaparaktan. Performansı gayet güzel aracın. Bu araçta tek motor var. Arka aksta ve yaklaşık 300 beygir güç, yaklaşık 400 Nm tork üretebiliyor. Bayağı eğlenceli aslında kullanımı. ESP'yi kapatamıyorsunuz tam olarak ama arkasını salmak istiyor. Onu hissediyorsunuz. Ağırlık zaten aşağıda biliyorsunuz. Piller tabanda duruyor ve çok da ağır bir araç değil yani 1.6 tonun biraz üzerinde bir ağırlığa sahip. O sayede performansı bayağı iyi. Artı daha önce de belirttiğim gibi verimliliği de gayet iyi. 300 kilometreyi zaten görüyorsunuz. 350'yi biraz dikkat ederseniz görürsünüz. 400'ün üzerine çıkan bile varmış bu araçla. Tek şarjla. Ona göre yani. Bu arada 2021 modellerde ısı pompası var. %5 daha verimliymiş. Onu da söyleyeyim. Yalnız şu direksiyon simidinin şeyden ayarlanması çok saçma geliyor bana ya.
Böyle ayarlıyorsunuz direksiyon simidini. Tamam, elektrikli olması güzel de şuradaki düğmelerden olması. Önce buradan seçiyorsunuz, sonra buradaki düğmeler. Yani biraz fazla oyuncak bence. Bu arada koltuklar rahat. Yani hiç Amerikan koltukları gibi değil. Çok geniş değiller. Çok güzel yan destekleri olduğunu da söyleyemeyeceğim. Isıtmalılar ve elektrikliler yalnız, onları söyleyeyim. Rahatlar ama. Yani sert dolgu malzemeleri var. Özellikle uzun yolda yormayacaklardır. Güzel bir haber. Direksiyon sistemi, ilginç bir direksiyon sistemi var aslında. Tamam hissiz ama tabii yani artık diğer otomobillerde de elektrohidrolik direksiyon simitleri kullanıldığı için, direksiyon sistemleri pardon kullanıldığı için yani onlardan çok da farklı değil. Artı bu ekran üzerinden sertliğini çok güzel ayarlayabiliyorsunuz ve spor sertliği alırsanız hakikaten sert oluyor <laughs> direksiyon sistemi. Tam benim sevdiğim cinsten. Ve simit de küçük. Dikkat ettiyseniz zaten küçük yapabilmelerinin nedenlerinden bir tanesi de bu. Gösterge paneliniz yok önünüzde. Dolayısıyla görmeniz gerekmiyor orada. Yalnız bu olay gece sürüşlerinde çok garibime gidiyor. Onu söyleyeyim size. Dün gece bir çıktım mesela. Önüme bakıyorum. Hiçbir şey yok. Burası karanlık. <gasps> Diyorum farlarımı mı yakmayı unuttum. Ondan sonra hatırlıyorum ya buradan bakmak gerekiyor her şeye. Ha bu arada fren yapmadım. Gerçekten araçta fren kullanmanıza gerek yok. Hakikaten gerek yok. Yani çok ani fren sıkmanız gereken bir yer yoksa hakikaten tek pedalla kullanabiliyorsunuz. Işıklarda da durduruyor zaten aracı. Yani verimlilik şeylerinden bir tanesi de o büyük ihtimalle. Gazın şöyle bir ilk 1,5 santimi frenden oluşuyor aslında. Siz ona bastığınızda mesela 1,5 santim basarsanız normal kayıyor araç. Ayağınızı biraz çekerseniz yavaşlamaya başlıyor. Çok çekerseniz epey bir yavaşlamaya başlıyor. Yani resmen gaz pedalını fren pedalı olarak kullanabiliyorsunuz. O sayede zaten balatalar böyle 200 bin 250 bin falan gidiyormuş. Çok enteresan. 1.6 tonluk araçta. Bu arada frenlerden bahsetmedim. Bahsetmeye gerek yok bence. Hakikaten güzeller. Zaten rejeneratif frenlemenin ne kadar etkili olduğunu söylemiştim. Aracın kendi frenleri de gayet güzel. Jantların, hatta jant kapaklarının ve jantların arasından bakıp da zaten o disklerin büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Gerçekten de işe yarıyorlar. Fren pedalı da gayet güzel. Zaten çok fren pedalıyla alakanız olmuyor rejeneratif frenleme sayesinde ama yine de gayet güzel Alman otomobilleri gibi sert bir fren pedalına sahip. Onu belirteyim. Bu arada fiyatlardan bahsedeyim isterseniz. Bu aracın Tesla Model 3 Standard Range Plus versiyonunun 2021 modellerinin fiyatı yaklaşık 900 bin lira civarında. Bu araç 2020 model. Kaç kilometredeymiş? Hemen bakıyorum. 8486 kilometrede şu anda. 775 bin lira istiyor E-Garaj. Ama maalesef, <laughs> maalesef diyorum, gerçi maalesef demeyeyim, belki satılmamış olur. Ama büyük ihtimalle bu video çıkana kadar satılmış olacak bu araç. Onun için geçmiş olsun. Ama siz yine de bir e-garajın telefonunu çaldırın. Çünkü ellerinde bu tip araçlar bulunuyor kendilerinin. Giriş versiyonunda bile yüksek performans sunabilen bu Model 3 için e-garajın 2 yıl garanti ve e-call sim kartı verdiğini de unutmadan söyleyeyim. Ya ışıklar mışıklar her şey burada. Torpido gözü bile buradan açılıyor ya. Pıt açtım. Ne gerek var kardeşim ya. Volvo'da da böyle bir şey vardı. Şuradaki bir düğmeden açılıyordu. O bile saçmaydı. Bu daha da saçma bence. Hadi yokuş yukarı performans testi.
Evet. Şöyle bir vuş diye bir ses çıkıyor, ondan sonra uçuyorsunuz hakikaten. Süratinize bakmanız lazım çünkü hiç fark ettirmeden bayağı bir hızlanabiliyorsunuz. Aman diyeyim. Ben başta tercih etmem kesinlikle diyordum dizele benzinli ama duymasınlar. Yani şu hızlanma. Bu arada kör noktalar mör noktalar dedim ama ön çamurluklarda kameralar var ve geriyi gösteriyorlar. Hyundai Tucson'da olduğu gibi. Onun için hani kör noktadan o kadar da korkmayın diyorum. Artı park ederken zaten o kadar kaliteli bir geri görüş kameranız var ki rahat rahat park edebilirsiniz yani. Araç tabii D segmenti büyüklüğünde. Onun için park yeri bulmanız belki biraz zor olabilir ama onun dışında bir sorun bulunmuyor park etme konusunda. Hele de şuradan direksiyonunuzu yumuşağa alırsanız böyle parmağınızla çevirebiliyorsunuz. Bu arada biz de yaklaşık 300 kilometre menzile ulaşabiliyoruz bu araçla ki ilk defa kullandığımız için tabii böyle arada bir tam gazlar, tam gazlar falan yaptık. Bakalım bir zevkine varalım. Pardon, daha doğrusu hani böyle teknik özelliklerine bir bakalım diye böyle bir test etmek için yaptık bunları. Dışarıda hava çok sıcak, 32 derece şu anda, sürekli klima devrede. Bir de araç zaten kapılarını açtıktan sonra kendini çalıştırmaya başlıyor teknik olarak. Hiç başka bir şeye basmanız gerekmiyor zaten. Drive'ı alıyorsunuz ve gitmeye başlıyorsunuz. Onun için klima zaten çalışmaya başlıyor siz isteseniz de istemeseniz de bazen. Onun için tüketimin artması bundandır. Tüketiminin, yakıt diyecektim. Elektrik tüketiminin. Yalnız gıcık olduğum şeylerden bir tanesi kartla giriyorsunuz ve o kartın cebinizde durması bazen yetmeyebiliyor. Şuraya okutun diyor. Çıkarıyorsunuz cebinden, okutuyorsunuz. O yani çok verimli bir sistem olmamış bence. Onun dışında şeye de alışmanız biraz vakit alabilir yani aracın içine giriyorsunuz, drive'ı alıp hop gidiyorsunuz. Hiçbir yere dokunmadan, o da birazcık değişik. Ama ön görüş açısına hiçbir şey diyemeyeceğim gerçekten. Yani Porsche 911 kullandıysanız yani onlar gibi yani aracın önünde bir içten yanmalı motor olmadığı için kaput bölümü bayağı bir aşağıya doğru gidiyor. Evet, şu çamurlukların üzerindeki bombeleri görebiliyorsunuz ama yani o kadar. Resmen böyle yok oluyor aracın ön kısmı ön tarafta ve çok güzel bir yani 360 derece olmasa da 270 derece görüş açısı sağlıyor size. Bu arada biz elektrik tüketim verilerimizi bir söyleyelim size. 96 kilometre yol yapmışız. 13 kilowatt saat gitmiş. Yani 137 watt saat bölü kilometre. Gayet güzel. Daha önce bir belirttiğim gibi dışarıda hava sıcak, sürekli klima çalışıyor. Sürekli telefon şarj ediyordum ben bu araçta. Bazen iki telefon bile aynı anda şarj oldu. Bunu da belirtmek lazım. Sonuçta o da elektrik çekiyor. Ve yani hiç böyle performanssız kullanayım demedim. Onu da söyleyeyim. Yani hatta performans modunu aldım sürekli. Ona rağmen bu tüketim gayet başarılı. Ama şu dörtlüler nereden yanıyor onu bir bulamadım ya.
Ne oluyor yahu? Bu arada dörtlülerin nereden yandığını buldum. Tavandan. McLaren gibi ya. Tavana böyle kontroller koymuşlar. Bir SOS var, bir de bu var. Aman yanlışına basmayın. Evet, 2020 Tesla Model 3 Standard Range Plus'ın içerisinden aktaracaklarım da bu kadar. Videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın. Sizce 775 bin liralık kullanılmış aracın fiyatı iyi mi, kötü mü? Elektrikli otomobiller arasında, D segmentinin diğer üyeleri arasında özellikle Almanlar 3 serisi, C serisi, A4 mesela tercih eder misiniz Model 3 yerine? Bunu belirtebilirsiniz aşağıdaki yorumlarda. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi elektrikli sürüşler.